Değerli izleyiciler, sebzelerde nasıl yaprak numunesi alacağız? Domates, hıyar, patlıcan, biber gibi bitkilerimizden numune alma, gelişimini tamamlamış, sürgün ucuna yakın yapraklardan bitki başına 1-2 tane olacak şekilde bahçemizin domates, sebze bahçemizin içerisinde geziyoruz. Domatesten toplamda 30 civarında bahçenin değişik yerlerinden, biber, patlıcan, hıyar gibi bitkilerden de 40-50 civarında yaprağı alıyoruz. Ama tekrar ediyorum, bahçenin her tarafını, sebzeliğin her tarafını temsil etmesine özellikle özen gösteriyoruz. Bu şekilde numunelerimizi alıyoruz. Aynen meyvede anlattığımız şekilde numuneleri bir an önce laboratuvara ulaşacak şekilde hızlı hareket ediyoruz. Ve bu numunelerden neler bekleyeceğiz? Kısaca bir de ona temas edelim. Ama bir noktayı da demeden geçmeyelim değerli izleyiciler. Yakın tarihte yaprak gübresi atılmış veya birkaç gün önce herhangi bir tarım ilacı kullanılmış bağ, bahçe ya da sebzeliklerden yaprak numunesi almıyoruz. Özellikle yağmurlu havalardan sonra alınmasını tavsiye ediyoruz. Böyle bir durum söz konusuysa çok daha sağlıklı bir numune almış oluruz. Ama kesin kes yaprak gübresi kullanılmış bir bahçeden en az bir hafta 10 gün geçmeli ki numuneyi o şekilde alalım. Aksi takdirde alacağımız numuneler bizi yanıltır. Hem bu meyve için hem sebze için böyledir. Numunemizin sağlıklı sonuç vermesi için bu hususa özellikle dikkat ediyoruz. Ayrıca hastalıklı yaprak üzerinde herhangi bir fungal hastalık, mantari hastalık olmuşsa, bir bakteriyel hastalık olmuşsa ve biz de yaprağın üzerinde bu hastalığın etkilerini görüyorsak, yani üzerinde kuruma, renk solması vesaire gibi bir durum söz konusuysa bu tür yaprakları kesinlikle almıyoruz. Bir de eksikliğini hissettiğimiz sararmış yapraklar vesaire ise diyelim şu sürgün üzerinden yaprak alacağız. Eğer bu yaprakta bir sararma veya başka bir renk bozukluğu varsa o zaman özellikle o yaprakları alıyoruz ki burada bir eksiklik varsa ortaya çıksın ve bizim amacımız da bitkimizin neden sıkıntıya düştüğünü tespit etmek. Bu hususlar doğrultusunda bitkimizden numune alıyoruz. Değerli izleyiciler, toprak numunesi ve yaprak numunesi bize ne kazandırır? Niye alacağız? Değerli izleyiciler, kaliteli, yüksek verimli bir ürün üretmek istiyorsak, Pazarda alıcısının çok olmasını istiyorsak, eğer iyi para kazanmak istiyorsak ki biz bunları niye yetiştiriyoruz? Para kazanmak için yetiştiriyoruz. Mutlaka toprak numunesini artık herhangi bir şartı şurtu yok, kesinlikle yaptıracağız. Yerine göre, ihtiyaç durumuna göre de imkanlar ölçüsünde mümkün olduğunca kendimizi de zorlayarak yaprak numunesi de alıyoruz. Bu kaliteli ürün demek, yüksek verim demek, paramızın heba olmaması demek, ülkemizin dövizinin boşa gitmemesi demek, bitkilerimizin hastalıklara, haşerelere direncinin artması demek, ambara, depoya koyacağımız ürünün dayanıklılığının artması demek, ihraç kalitesinin yükselmesi demek, daha birçok madde sayabiliriz. Bu numune alma, tahlil yaptırma bize bu kadar büyük faydalar sağlıyor. Lütfen bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bundan sonra gübre kullanırken kullanma ihtiyacımız varsa bunu toprak tahlili ve yaprak tahliliyle destekleyerek onların tavsiyesine göre yapalım. Aksi takdirde ne olur? Gübre verdiğiniz para boşa gider. Emeğiniz heba olur. Beklediğiniz verimi ve yüksek kaliteyi yakalayamazsınız. Sonuçta hüsrana uğrarsınız. Bu kadar emek verdim, masraf ettim ama para kazanamadım diye de orada burada yakınırsınız. Ve bu tür çiftçilerimize çok karşılaşıyoruz. Ve bana en çok sorulan soru, ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Falan destek ne zaman verilecek? Bu destekler artmayacak mı? Gibi sorular geliyor. Değerli çiftçiler, değerli izleyiciler, ben bu tür sorulara gerçekten kızıyorum. Eğer şu anlattığımız teknik hususlara dikkat edilse, devletin vereceği o desteklerden kat kat fazlasını kazanmanız söz konusu. Destekler sizin kazancınız yanında, hani bir söz vardır devede kulak diye, aynen o nispette o kadar küçük kalacaktır. Destekler bir yönüyle önemli değil. Destekler sadece sizin bu işleri yapmanızı teşvik etmek amacıyla veriliyor. Burada asıl olan, yapmanız gereken sizin bu teknik tavsiyelere uymanız. Size asıl kazancı sağlayacak olan odur. Değerli izleyiciler, burada topraktan başladık. Yaprak, bir de su numunesinden bahsetmek istiyorum. Gerek ilaçlamada kullanacağımız su, gerekse sulamada kullanacağımız su. Diyebilirsiniz ki ya benim başka şansım yok. Tek bir su kaynağı var. Mecburen buradan kullanacağım. Olsun, hiç fark etmiyor. Su sonsuz bir nimet değil. Bulduğumuz kadar kullanacağımız bir nimet değil. Hepsinin bir ölçüsü var. Suyu da gereksiz yere kullanırsak sıkıntıları var. Ölçüsünden fazla kullanırsak direkt mahsule sıkıntıları var. Bir de suyun uzun vadede getirdiği sıkıntılar var.
Üreticilerimizin büyük bir kısmı uzun vadedeki getirdiği sıkıntılardan habersiz. Çok az bir kısım çiftçimiz bunu biliyor. Nedir bu uzun vadedeki sıkıntılar? Numuneyi o nedenle alacağız. Değerli izleyiciler, bütün sular, yağmur suyu hariç, bütün suların içerisinde erimiş bazı katı maddeler vardır. Bu gübre olarak bildiğimiz maddelerden tutun da zararlı olan birçok maddeyi de su taşıyabilir. Suyun kaynağına bağlı olarak herkesin bildiği kireçli su var. Bazı yerlerde asitli su var, ekşi su diye bilinir. Bazı yerlerde içinde zararlı madde içeren, mesela bor içeren sular var. Bor bitkiler için gerekli bir elementtir, bir besin maddesidir. Ancak fazla olduğu vakitte bitkilere zehirleme etkisi yapar. Sudan bahsediyorduk. Suyun içerisindeki erimiş halde bulunan katı maddeler var. Su buharlaşırken nasıl buharlaşır? Saf su olarak buharlaşır. Üzerinde taşıdığı katı maddelerin hepsi toprakta kalır. Şimdi bir sezon içerisinde, bir yetiştirme sezonu içerisinde kaç defa sulama yaptık? Diyelim ki 10 defa sulama yaptık. Her defasında bu su toprakta belli bir madde bırakıyor. Biz bu suyun içerisinde kalan, erimiş olan katı maddelere tuz diyoruz. Yemek tuzu değil tabii. Yemek tuzunun içinde bulunan sodyum vesaire de var ama biz hepsine birden tuz diyoruz. Suyun içerisinde bulunan bu tuzlar toprakta kalıyor. 10 defa sulama yaptıysanız 10 defa o madde orada kalıyor. 20 defa sulama yaptıysanız 20 defa o tuzlar toprakta birikip kalıyor. Bunu yıllara döktüğünüzde diyelim 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl sonra ne oluyor? Belki 20 yılda 200-300 defa sulama yaptınız. Her defasında toprakta bir miktar tuz birikiyor. Ve sonuç, birçok yerde çiftçimiz maalesef bu sonuçlarla hüsrana uğruyor. Toprağım çoraklaştı diyor. Eskiden şu kadar verim alırdım, şimdi alamıyorum. Değerli izleyiciler, suyu ölçüsüz kullanırsak maalesef bu tür kötü sonuçlarla karşılaşacağımız kesin. Onun için ne yapmamız lazım? Sulamada kullandığımız suyun kalitesini öğrenmemiz gerek. Kalitesini öğrendikten sonra da hangi ölçüde ne kadar kullanacağız onu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer suyun ölçüsünü, eğer böyle zararlı maddeler içeren bir suysa mümkün olduğunca az tutacağız. Yani bitkiyi suya boğmayacağız. Bitkinin ihtiyacı miktarında su vereceğiz. Sıcak saatlerde su vermeyeceğiz. Suyu Sabaha doğru veya sabahın erken saatlerinde vereceğiz. Bunun gibi özel hususlara dikkat ederek sudan kaynaklanabilecek zararlanmayı da asgari seviyeye indiririz. Aynı şey ilaçlama için geçerli. İlaçlamada kullanacağımız suyun kalitesi bozuksa, suyun içerisinde istenmeyen maddeler varsa, özellikle de suyun asitliğini, alkaliliğini belirleyen pH dediğimiz ölçü istenen ölçünün dışındaysa ilaçlamadaki kalite bir anda düşer. İlaçlamadan beklediğiniz başarı bir anda düşer. Hele hele bazı ilaçlar var ki pH 8-8,5'un üzerine çıktığı vakit siz ilacı ilaçlama aletinin içerisine boşalttınız. Bir saat içerisinde ilacın etkisi yarının altına düşebilir. Ondan sonra da dersiniz ki ilaç attım, ilaç etkisiz. Suç ilacın değil, suç suyun. Bunları bilmeniz gerekiyor. Kaliteli, verimli üretim için bu bilgiler olmazsa olmaz bilgiler.